TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 27. hafta karşılaşmalarında görev yapacak hakemler ve yardımcıları dijital atama yöntemiyle belirlendi. 25.02.2024 tarihinde TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta oynanacak olan Esenler Erokspor, ACN Türk Sigorta Vanspor Futbol Kulübü müsabakasının hakemleri manuel olarak atandı. 25 Şubat Pazar günü kendi sahasında Karacabey Belediyespor'u konuk edecek olan Zonguldak Kömürspor maçını İzmir Bölgesi hakemi Berkay Erdemir yönetecek. Yardımcılıklarını ise İzmir'den Uğur Baştaş, Uşak'tan Melih Kurtuluş yapacak. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta haftanın programı ve müsabakalarda görev yapacak hakemler şunlar. 25 Şubat Pazar, Adıyaman Futbol Kulübü Beyoğlu Yeniçarşı Sportif Faaliyetler, Erdem Temel. 1461 Trabzon Yeni Mersin İdman Yurdu Tayfun Sarı. Zonguldak Kömürspor, Karacabey Belediyespor, Berkay Erdemir. Kırklareli Spor, Ankara Spor, Lütfullah Aslan. Afyon Spor, Diyarbakır Spor, Sefa Yılmaz. Esenler Erokspor, Van Spor, Gürcan Hasova. Kırşehir Futbol Kulübü Nazilli Belediye, Yusuf Adnan Kendirciler, Serik Belediye Altınordu, Sinan Özcan.